İzleriz sence?
Yani İspanya favori, futbolu izlemeyi keyifli hale getiren takımlara bizim zaafımız var zaten tüm futbol severler olarak. O yüzden biraz daha favorim. Bireysel anlamda da çok yetenekliler. Yani oyun iyi gitmediği anlarda da birebir de adam eksiltme özelliği çok çok iyi olan ve turnuvanın oyuncusu Yamal'a sahipler. Bu tarafta Williams da hiç ondan aşağıya kalır değil. Fakat şöyle bir gerçek var. Bu turnuvanın en iyi savunma yapan takımlarından bir tanesine karşı oynayacaklar. Mesela Walker'ı Williams'la birebir eşleştiğinde Williams etkili olur demek biraz zor.
Evet.
Diğer tarafta Shaw'u oynatır mı bilmiyorum. Ama Yamal etkisi Trippier üzerinde daha fazla olur gibi gözüküyor. Ters ayaklı bir oyuncu. Yamal yanıyor alev alev. 16 yaşında bir çocuğun yapamayacağı birçok şeyi yaptı. Daha fazlasını da yapmak istiyor gibi duruyor. Hani taraftarla olan iletişimi, özgüveni, form durumu, arkadaşlarının golü attıktan sonra ona koşuşu. Yani 16 yaşında bir çocuk attığı zaman biraz farklı bakılabilir bir takım içerisinde ama çocuk inanılmaz oynuyor ve arkadaşlarından da tam destek alıyor. Gördüğüm kadarıyla Mbappe'deki egoya da sahip değil. Beni en çok çeken şeylerden bir tanesi bu. Mesela bir arkadaşım sordu, dedi ki Mbappe'yi mi alırsın, Yamal'ı mı alırsın dedi. Yamal'ı alırım dedim. Çünkü Mbappe'nin yaşına geldiğinde belki seviye olarak çok daha farklı bir yerde olabilir ve bir takımı diğer arkadaşlarını bozma konusunda çok da etkilemeyecek bir oyuncuya benziyor. Müthiş bir oyuncu gerçekten.
Hı hı.
Bence şu anda final nasıl biterse bitsin turnuvanın yıldızı. İspanya favorim. İngiltere'de de hikayeye şöyle bakıyorum. Bu Harry Kane'in laneti bitecek mi bitmeyecek mi öyle bakıyorum açıkçası. Bir kupa alacaklar mı almayacaklar mı?
Evet, Bayern Münih'i de kuruttu maalesef oraya gidip.
<laughs> Kuruttu diyor.
<laughs> Yani yılların Bayern Münih'ini de kupasız tamamlamasına sebep oldu. Bakalım nasıl bir final maçı olacak.
Ama bozar Bayern Münih onu.
Keyifle bekleyeceğiz. Efendim?
Yani Bayern Münih alır. Bir şampiyonluk bir şey alır yani. Harry Kane'e rağmen alır. Öyle gözüküyor.
Evet, Harry Kane'e rağmen. Harry Kane de dün penaltı attı. Ollie Watkins tabii sonradan oyuna girerek müthiş bir damga vurdu. Gareth Southgate'in değişiklikleri de etkili oldu. Bakalım nasıl bir final mücadelesi bizleri bekleyecek.
Southgate o değişiklikleri yaptığında bizim futbolu çok seven arkadaşlarımızdan bir tanesi böyle elini başının arasına aldı. Başını ellerinin arasına aldı. Dedi ki ya aynı anda Foden'la Harry Kane mi çıkar dedi. Daha maçı almadan falan filan. Ama Palmer asist, Watkins gol.
Hı hı. Evet.
Teknik direktörlükte böyle bir şey işte.
Hele ki maç penaltılara gitseydi Harry Kane'i oyundan almış olması belki de çok eleştirileceği bir nokta olacaktı. Ama Southgate'de benim bu kumarı oynamam gerekiyordu. Onu da oyunun son bölümüne sakladım dedi.
Mesela Pickford da benim çok hani güvendiğim, güven veren bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Çok güvendiğim bir kaleci de değil. Penaltılarda ne olurdu bilmiyorum. Ama İspanya forvet hattına bakınca İngiltere'yi tedirgin edebilecek şeylerden bir tanesi kalecisi olabilir. Finali de burada izleyeceğiz zaten. Bakalım dediğimiz çıkacak mı çıkmayacak mı? Ama hani İspanya'nın savunma hattı tamam. Kapışacağı bir savunma hattı var İngiltere'ye karşı. Fakat İngiltere'nin kalecisinin ben çok çok iyi bir kaleci olduğunu düşünmüyorum.
Hı.
Bakalım. Sayfalarca su şişesine penaltı listesi çıkarmış ama bakalım İspanya karşısında nasıl olacak? Güzel bir maç bizleri bekliyor olacak diyelim ve Euro 2024 final karşılaşması öncesindeki yorumlarımızı bu şekilde.